Kredi başvurunuz mu reddedildi? Endişelenmeyin, yalnız değilsiniz. Bu durum birçok insanın karşılaştığı yaygın bir sorundur ve çözüm yolları mevcuttur. Birçok kişi kredi başvurularının reddedilmesiyle karşı karşıya kalıyor. Bu, finansal hedeflerinize ulaşma yolunda bir engel gibi görünebilir. Bankalar, kredi başvurularını değerlendirirken birçok faktörü göz önünde bulundurur. Bu faktörler, başvurunuzun sonucunu doğrudan etkileyebilir. Geliriniz, kredi geçmişiniz, borç durumunuz gibi etkenler kredi onayı almanızı etkiler. Bu faktörleri anlamak, başvurunuzun neden reddedildiğini anlamanıza yardımcı olabilir. Kredi başvurunuzun reddedilmesi, finansal hedeflerinize ulaşmanızda bir engel gibi görünse de çözümsüz değildir. Doğru adımları atarak bu durumu düzeltebilirsiniz. Bu videoda kredi başvurularınızın neden reddedilmiş olabileceğini ve bu durumu nasıl düzeltebileceğinizi öğreneceksiniz. Ayrıca kredi onayı alma şansınızı artırmak için atmanız gereken adımları da keşfedeceksiniz. Unutmayın, doğru adımları atarak ve biraz sabırla kredi onayı alma şansınızı artırabilirsiniz. Bu süreçte finansal durumunuzu iyileştirmek için yapabileceğiniz birçok şey var. Finansal özgürlüğünüze giden yolda size rehberlik etmek için buradayız. Bu yolculukta size yardımcı olacak bilgiler ve stratejiler sunacağız. Günümüzde bankalar kredi başvurularını değerlendirmek için gelişmiş yapay zeka sistemleri kullanıyor. Bu sistemler başvuru sahiplerinin finansal durumlarını detaylı bir şekilde analiz ediyor ve kredi riski taşıyıp taşımadıklarını belirliyor. Yapay zeka, büyük veri setlerini hızlı ve doğru bir şekilde işleyerek bankaların daha bilinçli kararlar almasına yardımcı oluyor. Bu sistemler başvuru sahiplerinin finansal durumlarını detaylı bir şekilde analiz ediyor. Kredi geçmişi, gelir durumu, mevcut borçlar ve ödeme alışkanlıkları gibi birçok faktör göz önünde bulunduruluyor. Bu sayede bankalar kredi başvurularını daha objektif ve adil bir şekilde değerlendirebiliyor ve kredi riski taşıyıp taşımadıklarını belirliyor. Yapay zeka sistemleri kredi puanınıza büyük önem veriyor. Kredi puanı, finansal geçmişinizin bir özetidir ve ödeme alışkanlıklarınız hakkında bilgi verir. Yüksek bir kredi puanı, finansal açıdan güvenilir olduğunuzu gösterir ve kredi onayı alma şansınızı artırır. Ancak düşük bir kredi puanınız varsa endişelenmeyin. Kredi puanınızı yükseltmek için atabileceğiniz adımlar var.
Örneğin, mevcut borçlarınızı azaltmak ve kredi kartı borçlarınızı zamanında ödemek gibi. Kredi puanınızı yükseltmek için kullanabileceğiniz etkili bir yöntem olan nakit karşılıklı kredi kartlarından bahsedeceğiz. Bu kartlar, kredi puanınızı yükseltmek için güvenli ve kontrollü bir yol sunar. Nakit karşılıklı kredi kartları, bankaya belirli bir miktar para yatırmanızı gerektirir ve bu para kredi limitinizin teminatı olarak kullanılır. Bu yöntem, kredi geçmişinizi yeniden inşa etmek ve kredi puanınızı artırmak için ideal bir seçenektir. Bu teminat sayesinde bankar size limit tahsis edecekler ve kredi puanınızı arttırmanızı sağlayacak olan kredi kartını size vereceklerdir. Alacağınız kredi kartında dikkat etmeniz gerekli olan en önemli şey, aylık ödemelerinizi asgari olarak değil, tamamı olarak ödemeniz olacaktır. Önemsiz gibi bir detay gibi gözükse de asgari ödemeler kredi puanınızı aşağı yönlü değiştirir. Nakit karşılıklı kredi kartları düzenli ödemeler yapmanızı ve kart limitinizi zaman içinde arttırmanızı sağlar. Bu da kredi puanınızın zamanla yükselmesine yardımcı olur. Düzenli ödemeler yapmak ve kart limitinizi aşmamak, kredi puanınızı artırmanın en önemli adımlarından biridir. Nakit karşılıklı kredi kartı kullanarak bu adımları kolayca atabilirsiniz. Bankalar bu tarz nakit karşılıklı limitleri çok nadir ret ederler. Bu sebeple ile puanınız ne kadar düşük olsa da bu limiti bankanız size talep etmeniz durumunda büyük ihtimal ile verecektir. Örneğin on bin T L tutarında bir vadeli mevduat bırakarak dokuz bin T L tutarında bir kredi kartı alabilirsiniz. Birçok banka bu kartları kolayca başvurabileceğiniz ve hızlı bir şekilde alabileceğiniz şekilde sunuyor. Aynı şekilde teminatlı olarak esnek hesap başvurusu da yapabilirsiniz. Başvuru formunu doldururken kimlik bilgileriniz, gelir durumunuz ve teminat olarak yatırmak istediğiniz miktar gibi bilgileri sağlamanız gerekecek. Başvurunuz onaylandıktan sonra belirlediğiniz teminatı yatırarak nakit karşılıklı kredi kartınızı kullanmaya başlayabilirsiniz. Düzenli ödemeler, kredi puanınızı yükseltmenin anahtarı. Nakit karşılıklı kredi kartınızı aldıktan sonra kredi puanınızı yükseltmek için düzenli ödemeler yapmanız çok önemlidir. Ödemelerinizi zamanında ve eksiksiz yaptığınızda finansal sorumluluk sahibi olduğunuzu gösterirsiniz. Kredi puanınızı hesaplayan algoritmalar düzenli ödeme geçmişine büyük önem verir. Her ay düzenli olarak ödeme yaparak kredi puanınızın zamanla yükselmesini sağlayabilirsiniz. Unutmayın, kredi puanınızı yükseltmek uzun vadeli bir süreçtir ve sabır gerektirir. Kredi puanınızı olumsuz etkileyen hatalardan kaçının.
Kredi puanınızı yükseltmek için çaba sarf ederken aynı zamanda puanınızı olumsuz etkileyebilecek hatalardan kaçınmanız da önemlidir. Örneğin, kredi kartı borcunuzu sürekli olarak minimum ödeme tutarında ödemek, kredi kullanım oranınızı artırarak kredi puanınızı düşürebilir. Ayrıca çok sayıda kredi veya kredi kartı başvurusunda bulunmak da kredi puanınızı olumsuz etkileyebilir. Bankalar çok sayıda başvuruyu risk işareti olarak algılayabilir. altı ay içerisinde beşten fazla kredi ya da kredi kartı gibi ürün başvurusu yapmayın. Olumlu ya da olumsuz sonuçlanacak bu başvurular beşten fazla olursa kredi puanınız olumsuz etkilenecektir. Kredi puanınızı yükseltmek için sabırlı olun. Unutmayın ki kredili ürünler hariç kredi puanınıza olumlu etki yapacak bir şey yoktur. Bir bankada hesabınızda bulunan para ya da sigortalarınız gibi ürünler kredi puanınızı etkilemez. Kredi puanınızı yükseltmek zaman ve sabır gerektiren bir süreçtir. Düzenli ödemeler yapmaya başladıktan ve finansal alışkanlıklarınızı düzelttikten sonra bile puanınızın hemen yükselmesini beklemeyin. Kredi puanınızı hesaplayan algoritmalar uzun vadeli finansal davranışlarınızı dikkate alır. Bu nedenle sabırlı olun ve finansal hedeflerinize ulaşmak için istikrarlı bir şekilde çalışmaya devam edin. Sonuç: finansal geleceğiniz için adım atın. Kredi başvurusu reddi, moral bozucu bir deneyim olabilir. Ancak finansal hedeflerinize ulaşmanız için bir engel değildir. Bu yazıda paylaştığımız adımları izleyerek kredi puanınızı yükseltebilir ve finansal geleceğiniz için sağlam bir temel oluşturabilirsiniz. Unutmayın, finansal özgürlüğünüze giden yol, bilinçli kararlar almak ve doğru adımları atmaktan geçer. Siz bankalara gerekli özeni gösterirseniz, emin olun sistemde size istediğiniz kredi limitlerini en kısa zamanda verecektir.